Yollardan acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Karşı oynuyormuşuz. Terörist yazıyordu isminde. Köşeyi dönen düşman o geçen süre içerisinde 10 defa beni kafamdan vurmuştu. Aynen, Valorant'ta ben de. Gördüğüm an birini ölüyorum. Ya taşıyabilen taşıyor. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar. Elimizde Didi var. Wheezing. Coughing. Gördüğünüz üzere Red Bull'dan çok uzun süre cevap bekledim ama gelmedi. Ben de ruhumu Didi'ye sattım. Evet, Türkiye'nin soğuk içeceği Didi. Bu yaz sıcak günlerinde herkese tavsiye ederim. Red Bull neler kaçırdığına bir bak, dön bak istedim. Şimdi hep birlikte şarkısını söyleyelim. <clears throat> Didi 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 Didi. Buradan Ceza'ya da selam olsun.
Didi hey didi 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 hadi kana kana için didi didi didi.
Diyor. Bak arkadaşlar, bugün lütfen unutulmasın ve tarihe geçsin. 25 Temmuz, 24 Temmuz gecesi. Neden bir daha? <laughs> Abi 10.000 puana şarkı çok fazla diyenlere gelsin bu.
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk benimle, aşk benimle, aşk.